Evet, merhaba, selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. Son bölümde pallarımızın artık güzel yetenekler, yetenek meyveleri yedirip güzel yetenekler öğretmiştik. Şimdi bu bölümde biraz daha palsphere toplayalım, biraz daha ham madde toplayalım, malzeme toplayalım. Seviye 45 olup artık 45 level bosslara gitmeye başlayalım. Şimdi ben şöyle bir güçlerine bakalım önce palların. Şimdi bu Suzaku'muz hasar, bunun hasarı daha iyi bu arada. O yüzden buna biraz daha seviyesini arttıracağız. Şuradan birazcık palımın skill'lerini arttıracağım ben. Zaten bir tane yıldızını arttırmıştım. Öncelikle hasar abi. Benim için hasar bayağı önemli. Şimdi hasarını arttıralım. 591 oldu. 608 oldu. Gayet 620 oldu. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. Bunun hasarını arttıracağım bu arada. 675'teyiz. Bir tane şöyle arttıralım. 27 oldu. 708 hasarı oldu. Gayet güzel. Bu arada %30 hasarını maksimum seviyeye getiriyoruz burada. Bununla beraber de 725 hasarımız oldu. Gayet iyi bu arada. Sonra şu Suzaku Aqua'yı alacağım. Bunda da güzel bir skill'i olduğu için bunun hasarına da birazcık ağırlık verelim. 508 oldu hasarı. 520 oldu. Güzel gidiyor. Fena değil. 580 oldu. Sonuna bunu da verelim. Bununla beraber de 595 oldu. Birazcık da can seviyesi de gayet yüksek bu arada bunun. Biraz can seviyesini de arttıralım. Bir tane de defans iş gücü dağıtalım. Bu palımız da totalde biraz da güçlenmiş oldu. Yani şöyle oldu. Suzaku kırmızısı yani. Hasarı en yüksek palımız oldu. Diğerinde Suzaku Aqua'da hem can seviyesi yüksek hem de güzel skill'leri olan bir şey oldu aslında. Palımız oldu. Bu arada efficilerimizi toplamıştık. Pal yakalama gücümüzü de 6'dan 7. Seviyeye yükseltelim. 23 tane de kullandık. Bu seviyemiz de yükseldi. Gayet güzel oldu. Şimdi üstümü tamamıyla boşaltıp not enough elektrik diyor. Elektrik bitti abi base'de. Kim bilir bizim elektrik palımız nerede ya? Pandamız var. Bir tane pandamız yok oldu. Biz çıkarttık mı pandayı? Yok. Panda burada gözüküyor. Şöyle yapalım. Pandayı bir çıkartıp geri takalım. Bir yere sıkışmıştır zaten. Bir karnını doyurup elektriğini üretsin. Ben de bu esnada üstümü boşaltayım. Birazcık ham madde toplamaya gideceğiz. Şuradaki kaynakları toplayayım hepsini. Şurada yiyecek var mı? Yiyecek 1200 tane var abi. Gayet yeterli yiyecekleri var. Ben bu toplama işlemlerine gelip giderken bu arada burada da toplar üretime devam etsin. Şuradaki taşları da aktardık. Buradan da paldium devam etsin. Diktos'u gördüm. Hayda, raid buraya mı geliyor? Keşke buraya gelmeseydi. Hızlı bir şekilde buradan topuk bu arada. Buraya hop. Bence buraya gelmesin. Oradaki base'e ne yapıyorlarsa yapsınlar da buraya gelmesinler. Yani oradan buraya gelebiliyorlarsa buyursunlar bence ama. Şurada bir tane yumurtamız daha bitmiş. Bunu da açalım abi. Bundan ne çıktı? Blaze All çıktı. Güzel. Şuradaki sülfürleri de çevirelim abi. Gunpowder'a. Bu arada ok hiç kullanmıyorum. Kullanmayacağım. Ben şu sopaya biraz takılı kaldım. O yüzden bu sopayı kullanabilirim. Git abi. Hadi bay bay. Rifle da kullanmıyorum. Rifle da gitsin. <clears throat> Ya mesela şurada bir free pal Aliens var aslında. Buraya girmedim bile. Mesela bu bölüm oraya girebilirim. Bir bakalım hemen. Bir problem görünüyor mu? Görünmüyor. Okey. Abi şurada bir tower var aslında. Burada bir pal yakalamış. Alalım onu. Yani bir şey diyeyim mi? Ben pallarıma güveniyorum bu arada. Her halükarda. Ve bir kez olsun bu tower'ın rengi sönük. Acaba yakaladım diye mi? Diğerine bak. Bunun rengi açık bak. Bu defeated diyor. Bunu yenmişiz zaten. Bunları yenemedik. Şöyle bir girsem ya ben buna ne olur. Deneyeyim ya. Ne kaybedeceğim ki? En fazla ölürüz, geliriz eşyalarımızı alırız buradan. Bir İzleyelim bakalım ya. Ne olacak ne bitecek. Bak yine geliyor bir tane elinde asasıyla bir tane kadın. Ya bu kızı dövebilir miyiz, dövemez miyiz bilmiyorum. Bak ne güzel mavi mavi gözleri var ama bize düşman olunca pek olmuyor gibi. Elinde bak bizim geçen bölümlerde oluşturduğumuz şey var, görmüşsünüzdür. Bir asa var. Yakın dövüşte bayağı hasar vuruyor dedikleri bir asa ama bize karşı birazcık düşmanlık sergiliyor gibi. Lily ve Lilin. Lylin. Which one? Bilmiyorum, önemli değil. O yüzden şu palımı çağırıyorum ve 69k canı var. Hadi. Hadi göreyim sizi aslanlarım derim buna. Bu arada. Bu arada bunu yenme ihtimalimizi görüyorum ben. Fena değil. 60k'ya düştü bile canı bu arada. 55k'ya düştü. Bunu bu arada çok rahat bir şekilde yendik. Ben söyleyeyim abi. Peşin peşin. Ki bundan sonra başka pallarım da var benim. Dondurma. Bu patlayacak, bu patlayacak. Patlamadan da kaçtım. Güzel. Aa hayır hayır hayır. Şöyle uzaktan vuracağım. Bu arada Suzaku inanılmaz hasar vuruyor. Şöyle yakınındayken vurayım ben de birazcık. Ne oldu? Elektrik de çarptı. Güzel. Şu an fokusu benim Suzaku'da olduğu için abi çok rahat bir şekilde dövebiliyorum. Eyvah, zehirledi bizim çocuğu. Evet, 27k'ya düştü canı. Arkasına saklansam. Hop, kaçıyorum bu patlangaçlardan da kaçtım. Kaçtım senden de, güzel. Bu arada Suzaku gayet gerekeni yapıyor. 20k'ya düştü bile canı zaten. Harika. Şimdi artık Suzaku'yu çağırıyorum. Ölmesin. Diğer palımı çağırdım. Hadi göreyim seni bak. Skill'in güzelliğine bak abi. Skill bir harika bu arada. Meteor yağmuru. Ama Dragon meteor yağmuru. Öyle düşünebilirsin. 6K canı kaldı bu arada. Gayet iyi. 3K canı kaldı. Güzel. 2400, 1500 çağırdım geri. Şimdi yakalayabiliyor muyum? Maalesef yakalayamıyorum. O yüzden seni öldüreceğim. Şöyle bir tane shotgun'la vuruyorum ve boss eliminated diyor abi. Tower'ı bitiriyoruz bu arada. Kahroldular yerde ikisi de. Ama maalesef 5 tane Ancient Point kazandık ve atıyor bizi. Güzel. Fast travel'ımızı açalım. Bir tane daha boss'u çeklemiş olduk abi bu bölümde. Harika oldu. Valla bu arada bunu yenebildiysek ben diğer kulelerde kabartma taraftarıyım. Yani başka bizim bildiğimiz yakında var mı? Burada yok. Şurası var güçlü. Burası vardır. Güçlü yine aynı şey. Bunlara bakacağız. Şimdi 45 level, 47 level, 50 level. Şu Suzaku'ya mesela kabartasım var benim bir tane ama. Şuradaki kaç level'dı? Bu da 44 level mesela. Biz bunu niye aklamadık abi? Şuraya gidelim. Biz bunu Yeneriz abi. 44 level seviyelerimizi de tutuyor. Şuraya peki ışınlanayım ben o zaman. Gidip şuradaki boss'u yakalayalım abi. Seviyem yetiyor. Vallahi yetmeyecek gücümüz, düşeceğim aşağı ama bakalım nerede düşecek. Enerjisini doldursun burada. Aa, karşıdan geldi tabii. Şimdi yoruldu hayvan. Ve hadi bakalım çıksın şimdi karşımıza. Neredeymiş? Haklarım bu. Zorlanmadan. Ya evet, şimdi yerin altında gözüküyorsa bu büyük ihtimalle şuradan bir yerden içeriye girmem gerekiyor, değil mi? Yani çok büyük olasılıkla şu aşağılarda bir yerlere bir mağara girişi var. Işıklı olan yerde mesela. Oradan içeriye girmem gerekiyor. Ya mesela buraya şimdi ben gireceğim ama buraya girdiğimde karanlık. Aydınlatan bir pal lazım. O da yok bende. Peki şurada da bir yani buraya gündüz de gelsem gece de gelsem fark etmiyor bu arada. Şeylerin içerisi hep karanlık. Mağaraların içi. Şöyle dümdüz gidelim bakalım. Karşıki adanın uçlarını da keşfetmemiş. Kısımlarını da keşfetmemiş. Şöyle gidiyorum değil mi? Düz. Solda da gidebilirim. Bana ışık kaynağı lazım. Işık kaynağı, etrafı ışık saçan da bir pal lazım. Şurada parlayan bir efici var galiba. Onu hemen yakalayayım. Şimdi ben base'e gideceğim bu arada. Bana bir alev ve yani etrafa nispeten ışık ve bana aydınlatma yaratabilecek bir pal lazım. Nereden bulabiliriz onu bilmiyorum. Raptor alev kaynağıdır aslında. Blaze Old iş yapabilir aslında seviye olarak. Şöyle yapacağım. Şöyle şöyle yapayım. Siz ışık kaynağı olabilirsiniz bana diyerek. Şöyle uyuyup uyanayım, sabah olsun bir yandan. Şöyle itemları bırakalım. Gereksizleri. Şurada bak boş yuva varmış bir tane. Hemen oraya şey koyalım. Yumurta varsa yumurta koyalım. Peki hemen gidelim abi o zaman. Valla şuna bile saldırasım var aslında da 45 level diyor. Şuna bir gidelim bakalım. 45 level'a hasar vurabiliyor muyuz? Bir hasarımızı ölçelim en azından. Bunu böyle koyacağım, yanında dövüşsün benimle. Başka da bir şey yapamaz. Şöyle sağ tarafa doğru gidelim. Şunları yakalayayım da bunlara şey yaparız. Bal yapsın diye base'e koyarız bunları. Ben bendekileri satmışımdır kesin çünkü. Suyun ortasında var gösteriyor bir. Şöyle sağ tarafa doğru. Şu iskeletin içerisinde. İskeletin içerisine doğru gidelim bakalım abi. Bizi ne bekliyor, ne bekliyor. Şimdi bakalım neredeymiş. Çekebiliyorsak şöyle. Aa bak burada gördük. Şimdi 45 level diyor. Dragon özellikleri de varmış. 38 vuruyorum. Seni değil, seni çağıracağım. Armor'un paramparça oldu abi. Ya bu daha iyi vuracak bu arada. Ben de şöyle küçük küçük vurmayı deneyeyim ama. Bu arada işte seviye farkı böyle oluyor arkadaşlar. Seviye farkınız olduğu için şey yapamıyorsunuz yani. Aslında hasarınız var ve 45 level olsan hani birkaç vuruşta alabileceğin bossları böyle uğraşıyorsun. 61 64 2600'e kadar düştü canı bu arada. Fena değil. Ya ben öleceğim ama orası ayrı. Elektriğinden kaçıyorum. 3 tane attı. 1800'e kadar düştü canı. 1, 2, 3'ü de düştü herhalde diye tahmin ediyorum. 1300'e kadar düştü canı. 100. Şöyle atsam, aa Suzaku'yu öldürdü bu arada. Hain. %20, %30, %100 güzel. Bak yakaladık mesela. Zor oldu birazcık ama. Yani şuradaki 45 level boss'umuzu da yakaladık bu arada. Güzel. Demek ki artık yakalayabiliyormuşuz boss'ları.
Fena değil. Peki şimdi bu hazır ama biz şuna gitmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle bir düz... Armor'ım hasarlı ama senden 10 tane var. Bundan da 10 tane var. Güzel. Eksik gedik palımız yok gözük. Bunlardan da var 10'ar tane. Hangi armor'ım hasar gördü benim? Ya sadece head görmüş. Peki, okey. Önemli değil. Şimdilik önemli değil yani. Şurada bir effigy gördüm. Karşıya geçmeden kendi kıyımdakini topla. Şimdi ben buradan içeriye gireceğim. Şimdi senin benimle beraber gelip bana ışık tutman lazım. Sadece ışık bu arada. Başka bir şey istemiyorum senden. Benimle beraber gel buraya. Bak girdikçe karanlıklaşacak burası. Gel seni şöyle atayım. Bana böyle aydınlık yap abi, etrafı yeter. Başka da pek fazla bir şey istemiyorum sen. Geliyor mu? Gel abi gel. Gelmediğin yerde ben seni çekip atacağım içeri. Şunları da toplayalım. Burada işte. Koca akrep. Seni bekledik sabahtan beri be. Şöyle vurmaya başladık bakalım. Bana gelme, bana gel. Alo, bana gelme, bana gelme. Bana niye geliyorsun? Bana gelecek o. Bana geleceği çok belliydi. Şimdi seni çekeceğim. Çünkü o palın hasarı kalmadı. Hiç yok yani hasarı. Tamam, ışık vermese de olur şimdi. Kaçtım. Kaçıyorum teker teker ama bana şöyle saldırmasa biraz daha. Kuşumun da vurması gerekiyor. Kuş da pek vurası yok gibi. Bak ben yine yedim o hasarı ya. Dünyam karardı yine o hasarı yiyince benim de. Geldi. Güzel. Şöyle vursam daha iyi olacak sanki benim ya. Shotgun'la daha iyi vuruyor gibiyim. 800 canı kaldı. Şundan kaçıp. Bu arada zehirlendim ben. Küçük küçük zehir hasarı yemeye devam ediyorum. Kaçtım. 600 canı var. 520. Şöyle bir çağırayım. Şimdi Raptor'a gelsin abi, %12 ile giriyor içeri zaten. Menasting'i oh, bak tek tek yakalayabildik, harika bu arada. Güzel. Bir boss'umuzu daha halletmiş olduk bu arada. Şöyle çöldeki 44 level boss'u yakaladık. Gayet güzel. Şimdi bakalım chest'inde ne varmış. Güzel. Çok da fazla bir şey çıkmasa da size güzel çıktı. Güzel ya. Bu bölüm bosslarımızı yakalamış olduk gene en azından. 2 tane boss yakaladık valla. Bir tane de tower boss'unu gayet güzel. 3 tane. Güzel içerik. Valla bu bölüm gerçekten şanslı bir bölüm oldu ya. Boss'la bayağı boss kestiğimiz bölümler oldu. Şimdi şurada 45 level Suzaku var. Giderim bu arada Suzaku'ya ama yani en azından şu ölmeseydi, dövüşebilecek bir palım olsaydı fena olmazdı. Dinozor Lux 10 tane olmuş. Kaynak harcamayacağım. XP kazanamadığım pallara. Şurada var bir tane ama o da pek bize bulaşmak istemedi galiba. Tam şu ortası olması lazım. Aynen öyle. Neredesin? Suzaku burada 45 level. Şimdi bayağı mesafeli olduğumuz için şöyle çevrede pal olmasın da çevredeki pallardan gol yemeyelim. Şöyle bir tane vurayım ben abi. Ben başlattım abi. Gerisi sende. Güzel bu arada. 3800'e düştü. Fena değil. Bu daha çok vuruyor bu arada sanki. 46 vurabiliyorum bununla. Şöyle 43. Canı 3300'e düştü. Fena değil. Şöyle Braid'den de kaçtık. Yakınlaşacağım ve shotgun vuracağım. 2900'e düştü. Güzel. Güzel yeteneği zamanında olmuştu, o da geldi. 2100 canı. Birazcık hamallık oldu bunu kesmek, sadece o kadar. Ben alev aldım ama inşallah ölmeyiz. Şöyle bir %11 ile girdi. Attım bir tane top. %30 oldu. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Ve %100. Güzel. Suzaku'nun boss'u da halloldu. 45 level boss'ları haklamaya başladık. Bu bölüm harika bir bölüm oldu gerçekten. Bizim için zorlayıcı ama bir o kadar da güzel bir bölüm oldu. Şimdi hemen fast travel nokta hızlıca. Şu alışveriş merkezi karşıda. Hemen gidelim.
Güzel, güzel oldu. Bir bölüm oldu. Suzaku bu kadar abi. Bak şimdi buraya. 2 tane shotgun mermisi vurdum. Ne hale geldi gördün mü? 4 tane shotgun vurup topu atıyorum abi, bu kadar. Yani aslında yakalıyor böyle. Bak görüyor musun mesela boss'unu tekte yakaladık abi. 2 seferde yakaladık. Ama Suzaku'nun kendisi bak kaçıyor. Niye kaçıyorsun ki abi? Zaten yakalayacağım seni. Seni elektrikli sopayla dövmeyi deneyeceğim. Elektrik yedi. Elektrik yemişken daha yüksek bir capture'lama oranım olur mu diye kontrol ediyorum bu arada. Başka hiçbir amacı yok. Bu deneysel bir çalışmadır. Şurada bir tane kaldı. Bunu da yakalayabiliyorsak. Şimdi dur bakalım. Seni bir çağırayım. Koca top. Sana bir vurabiliyorsam elektrikli. Ha, elektriklendiyken %6. Aa dur. Olmadı. Çıksın bir de elektrik aç. Ulan seni keseceğiz diye ölmesek bari ya. Dur dur. Böyle olmayacak bu. Neredesin be adam? Öldürtme kendini. %25. 18 tane topum var artık yani. Bir zahmet yakalayayım seni artık. Canı 1 bu arada ya. Bir tane daha vursam kesin ölecek yani. Gönderebildim onu. Ses geldi bu arada, yakalayabildik mi? Yakalayamadık. Benim kalkanım da olsa bari artık yavaş yavaş. En azından kalkanım bir şey iyi yarardı belki ama bakalım 6. top. 12 tane top kaldı ama hala hiçbir şeye faydası yok. 57. Bu ne be abi? Bu arada 45 level olduk. Hemen ağırlığımızı arttırıyoruz. Siz kimsiniz be abi, bir dur. 45 level olduk bu arada ama biz zaten 45 level bosslara başlamıştık. Şimdi base'ime geri dönüp bol bol top yapıp kalan 45 level bosslarına doğru bir yolculuğa çıkarız diye düşünüyorum. Sen gitsene buradan hadi. Atayım seni şöyle boşluğa doğru da. Sen git iş yap. Bu bölümü de burada noktalayalım. Sevgili Yeşil dövüş. Az önce kule boss'unda dövdüğümüz palımızla beraber. Vallahi bu bölüm harika bir bölümdü. Gerçekten hani şurada bir tane Yormunte boss'unu topladık. Buradaki Menacing boss'unu topladık. Buradaki Suzaku boss'unu topladık. Gittik bir tane kule boss'u dövdük. Ya harika bir bölümdü gerçek. Onun dışında 10 tane şey de topladık. Kırmızı uçan kuşumuzun da topladık. Suzaku'muzu da topladık. O da 10 tane oldu bu arada. Yani bu bölüm gerçekten efsane bir bölüm oldu. Bunu sabırsızla bekliyorum yayınlamak için. Siz de izlerken keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bu bölümü burada noktalıyorum. Bakalım bir sonraki bölümde 45 level kalan diğer bossları toplamaya doğru gideriz. Kendinize iyi bakın diyorum efendim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.